Merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle bir tane masa takımım var. Onun dönüşümünü yapacağım. Daha önce de ben burada mutfağını dönüştürmüştüm. Ev sahibimiz Dilek Hanım'ın. Şimdi şöyle bakıyorum. Hatırlarsınız bu mutfak. Bu mutfağın dönüşümünü yapmıştık. Ama bu masa takımı burada çok sırıttı. Bunu artık bir değiştirelim dedik. Buraya yakışmadı. Bakalım bu masayla ilgili neler yapacağım. Şu anda malzemelerimi hazırladım. Malzemelerim Rich'in rölyef pastası. Şöyle göstereyim. Şöyle nalburlarda bile bulabileceğiniz bir fırça. Budak aletimiz, geniş budak aleti kullanacağım ben burada. Bir de rölyef pastamı şöyle ben bir kıvamlı olarak bir kaba aldım. İçine birazcık su koydum ve karıştırdım. Şöyle bir kıvam elde ettim. Şimdi ben bu masaya başlıyorum. Şu köşeden başlayacağım budağımı çekmeye. Detaylarıyla hep birlikte neler yapacağız göreceğiz. Şöyle başladım ben rölyefimi atmaya. Ben glaze medium karıştırmadım çünkü masam çok büyük olmadığı için elimi çabuk tutacağım. Çabucak budağımı çekeceğim. Glaze medium kurumasını geç olmasını sağlıyor. Ben şimdi kısım kısım yapacağım için gerek görmedim glaze medium'a. Şöyle budak aletim böyle şu yuvarlak kısmı bana bakacak şekilde çeviriyorum. Şuradan başlıyorum. Hafif geliyorum, elimi kaldırıyorum. Devam ediyorum. Hafif, bakın. Hafif arada arada elinizi kaldıracaksınız ki budak şekli vermeniz lazım. Hafif kaldırın elinizi. Birden kaldırdığınızda, çok dik kaldırdığınızda şurada bir çizgi oluşmasın. Şimdi tekrar yapıyorum. Bakın. Bu şekilde. Şimdi hemen yan tarafına geçiyorum. Şunu siler misin? Çok pis temizle. Şimdi hemen yan tarafına geçiyorum. Şu kısmı yapıyorum. Rölyefimi atıyorum.
Şimdi tekrar budağımı şöyle tutuyorum. Bakın şimdi aynı budaklar yapmadım. Farklı budaklar yaptım. Çünkü makineden çıkmış gibi olsun istemedim. Elimi nerelerde kaldırdım? Bakın burada kaldırmadım, düz çektim. Şurada kaldırdım, budağımı yaptım. Aynı şekilde bakın. Bakın burada da farklı. Burada uzun bir budak yapmışım. Burada uzun bir budak yapmışım. Budaklarınız farklı olsun. Aynı şekilde olmasın. Çünkü aynı makineden çıkmış, mağazadan alınmış gibi olmasın. Gerçek ağaç görünümünde olsun. Şimdi aynısını hemen yanına geçiyorum. Buraya yapıyorum. Aralarında da fark ederseniz bir mesafe bıraktım. Çok sık sık yapıp gözü yormak istemiyorum. Genelde birbirine çok yapışık yaparlar bu budakları. Ben o tarz istemiyorum. Ara ara olsun istedim. Böyle daha güzel bir görüntü elde ediyorum. Şöyle şurayı da alayım. Şurayı da alayım. Evet. Şimdi tekrar budak aletimi alıyorum. Şöyle geleyim. Yine arada bir mesafe bırakıyorum. Bakın elime çok dikkat edin. Bakın burada da çok farklı yaptım. Burada da çok farklı oldu mesela. Evet. Burada da çok farklı bir budağa sahip oldum. Şimdi farklı farklı yaparsanız çok güzel olur. Her telden çalsın yani. Aynı olmasın. Daha bir doğal görüntü olur. Daha güzel bir görüntü olur. O şekilde yaparsanız çok daha şık durur. Şimdi burayı da yapayım. Burası zaten az kaldı. Şöyle komple burayı ben yapıyorum. Şu kenarlarına da gelmesini istiyorum. Şu masanın kenarlarına da gelsin. Çünkü boyandıkta oraları zımpara yapacağım. Geldikten sonra çok daha güzel olacak. Kadife bir görüntüsü olacak. Bu budak kuruduktan sonra rölefim kuruyacak birazdan. Ondan sonra da ince bir zımpara yapacağım üzerine. Daha sonrasında farklı işlemlerim var. Hepsini size buradan göstereceğim. Şimdi tekrardan ben biraz uzak kalacağım, biraz zorlanacağım ama şöyle yapayım.
Evet, bunu da bu şekilde attım. Evet, gayet gayet güzel, gayet şık bir budak atımı oldu. Şimdi artık kurumaya bırakıyorum. Hiçbir şeyini ellemiyorum. Şu anda ben bu masanın ilk katını, astar katını atacağım. 3'te 1 oranında boyamı sulandırdım. Çünkü astar katı ince olması lazım. Çünkü tutuculuğu masaya tutuculuğu ilk katta, astar katta ince olacak ki tutuculuğu yüksek olacak. O yüzden şöyle incecik bir kat atıyorum. Boyam Rich'in pak beyazı. <clears throat> Multi-surface boya yapıyorum ben bu işlemi. Her kat arasında bir gün bekliyoruz. Bu mutlaka yapılması gereken birinci kural. Şimdi incecik şöyle atacağım. Bir gün boyunca bekleteceğim. Yarın ikinci katını atacağım. Boyanızı mutlaka 3'te 1 oranında sulandırın ve kullandığım fırça ipek fırça 3000 serisi. Şöyle şu şekilde şöyle aralarına da girecek şekilde iyice bir ilk katımı atıyorum şu anda. Her tarafına gelecek şekilde. Çok önemli değil ilk kat. Şöyle her yerini boyamanız yeterli olacak. Çok aşağı yukarı yana falan filan hiç önemli değil bu. İlk katınızı şu şekilde attıktan sonra bekleyeceksiniz. Artık ikinci, üçüncü katta tabii daha düzenli boyamaya dikkat edeceksiniz. Bakın şöyle yakınlaştırır mısın? Bakın şöyle zemin görünecek şekilde incecik astar katı atıyorum. Çok koyu olduğu için muhtemelen 3. katta kapanacak masa. Ondan sonra da zımpara işlemi yapacağım. Bu masa bayağı bir evrim geçirecek. Bakalım nasıl olacak. Sakın kalın bir şekilde boyayı alıp kalın bir şekilde sürmeyin. Bir zaman sonra boyada kalkmalar olur. Projeniz kötü olur. Bu kurallara uyduğunuz müddetçe hiç korkmayın boya yapmaktan. Gerçekten 6-7 sene kullananlar var. Ama çok güzel bir şekilde boya yaptıktan sonra uzun ömürlü oluyor. Ama dediğim gibi lütfen kurallarına uyun. Boya kurallarına uyun. Sonrasından korkmayın.
Şöyle çevireceğim. Evet, şöyle ben kayıyorum. Öyle gelebilirsin. Boya kurallarına uyduğunuz müddetçe bütün projeleriniz taş gibi olur, fıstık gibi olur. Bir de iki kat vernik attığınız zaman artık düşünmüyoruz. Yok öyle oldu, yok böyle oldu, yok boyam kalktı. Tabii sen üst üste multi-surface boyayı sen üst üste her saatte bir ya da 2 saatte bir atarsan o boya kalkar. Kalkmaması için bir şeyi yok yani, kalkar. Ama dediğim gibi benim dediğim şekilde giderseniz hiç korkmayın, koskoca mobilyalara girebilirsiniz o şekilde. Bütün yemek takımlarınızı, yatak odalarınızı, komple mutfaklarınızı, banyolarınızı değiştirebilirsiniz. Ama hepsinin bir kuralı var. Hepsinde kullandığınız bir vernik çeşidi var. Diyelim vernik çeşitlerinden ben burada normal mat vernik kullanıyorum. Ama ben bunu yerde kullanamam. Yerde taş vernik kullanacağım. Hepsinin dediğim gibi kullanımları var. O kullanımlara uyduğunuz takdirde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bir de fırça çok önemli. Fırçanızın kayganlığı çok önemli. Arada sırada fırçanızı yıkayın ya da nemlendirin. Çünkü fırçaya boyayı da çok almayın. Fırça boyayı doyduğu zaman kaymıyor. O zaman ne yapıyor? Fırça izi oluyor. O da çok çirkin bir görüntü oluyor. Bunlara dikkat edin. Artık ben ilk katı atayım. İkinci katta tekrar birlikte oluruz. Şu anda arkadaşlar ilk katımızı attık. İlk katımız kurudu. İkinci katı atıyoruz. Aradaki fark şöyle gözle görünüyor. Şimdi ikinci katı attıktan sonra artık bir üçüncü kata atmayacağım. Kurumasını biraz kuruduktan sonra zımpara işlemine geçeceğim. Yani telleme işlemine geçeceğim. Daha sonrasında belki telledikten sonra açılmalara bağlı olarak birazcık boyayla rötuşlar yapacağım. Ama şu ikinci kat yeterli geldi. İkinci kattan sonra artık kurumaya bırakacağım.
Şu anda yaptığım uygulama eskitme pudrası uyguluyorum. Rölyef pastanın üstüne eskitme pudrası çikolata rengini Rich'in şöyle göstereyim. Çikolata rengini sürüyorum. Şöyle her tarafına değil, budak kısımlarına, şöyle budak kısımlarına iyice bir yediriyorum. Çünkü üzerine ben wax süreceğim. Wax sürdükten sonra şu kısımlarda kazıma çalışmaları yapacağım. İstiyorum ki altında şöyle tatlımsı bir kahverengi çıksın. Bunu kahverengi boyayla da yapabilirsiniz. Hani çikolata rengi, kahverengi boya da kullanabilirsiniz. Ben eskitme pudrasını tercih ettim. Bu şekilde şöyle elimde bir fırçayla, nalbur fırçasıyla, süpürme fırçasıyla yapıyorum. Şöyle az az alıyorum zaten. Şöyle yapıyorum. Şu kısımlara şöyle iyice böyle biraz da bastırarak bu uygulamayı yapıyorum. Sonrasında bırakacağım. Yarına kadar kuruyacak. Yarın üzerine boya atacağım. Wax atacağım. Wax'ın üzerine de boya atacağım. Kazıma işlemi yapacağım. Bunu boyayla da yapabilirsiniz. Kahverengi, çikolata rengiyle de. İstediğiniz renkle ne görmek istiyorsanız alt zeminde o renkle yapabilirsiniz. Ben eskitme pudrası kullanıyorum şu anda. Bunu genelde yüzeylerde eskitme yapmakta kullanılıyor bu. Ama bu uygulamayı ben daha önce de yapmıştım. Çok güzel bir görüntü elde ettim. O yüzden ben bununla yapmayı tercih ettim. Çünkü kazıyacağım yerleri çikolata rengine boyuyorum.
Şöyle canım tam anlamıyla bir çekelim masayı. Şöyle bir çek masayı. Aynen. Bu şekilde bırakacağım. Yarına kadar kuruyacak. Yarın wax süreceğim. Üzerine boya atacağım. Sıra geldi. Wax sürecektim ya şuralara, şu bir kısımlara wax süreceğim. Kurudu, boyam kurudu. Eskitme pudram da kurudu. Şimdi şu görmüş olduğunuz wax'tan şöyle kısım kısım şeylere, budaklara wax süreceğim. Şöyle wax'ı süreceğim. Şöyle her tarafa değil, şu budaklara sürmek istiyorum. Çünkü oralarda bir kazıma işlemi yapacağım. O yüzden bu wax gerekli. Şu kahverengilerin çıkmasını sağlayacağım. Kazıdıktan sonra şu kahverengiler çıkacak. O yüzden wax'ımızı sürüyorum. Aralıklı aralıklı tabii atıyorum ben bunu. Aralıklı aralıklı atıyorum wax'ımı. Şöyle şöyle gelişi güzel atıyorum. Şu eskitme pudrası olan yerlere wax'ı sürdükten sonra, wax kuruduktan sonra boyasını atacağım. Biraz bekletip kazımaya başlayacağım. Arkadaşlar wax'ım da kurudu. Boyamı atacağım üzerine. Boyam ben pak beyaz demiştim ama bu Rich'in beyazı. Yanlış söylemişim oradan. Pak beyaz değil, pak beyaz Rich'te olmayan beyazlardan bir tanesi. Bu Rich'in beyazı, beyaz boyası, multi surface. Şimdi şöyle bir kat atacağım yine. Evet, wax olduğu için altında boya biraz zor kayıyor. Olsun, hiç önemli değil. Bir kat daha atacağım sonra. Çünkü röle pastada olduğu için altında boyayı çok istiyor, çok çekiyor içine. Şimdi şöyle mobilyalarımı da göster, sandalyeleri. İlk katlarını attım. Şimdi ikinci katlarını atacağım. Şöyle ilk kat aynen göründüğü gibi incecik zemin görünecek şekilde olacak. İkinci kata geçeceğiz. Hiç bu kattan korkmayın. Hani kapanmadığı kötü duruyor diye. Çünkü ilk kat astarı bu şekilde olacak. Buna çok dikkat edin. Şimdi ben devam ediyorum. Şöyle masamın ilk katını, zeminin ilk katını atıyorum.
Hemen ilk katta tabii ki zemin görünüyor. Burada buranın ilk katı çünkü. Hiç korkmayın. Sonra ikinci katta kaymak gibi bir görüntü olacak. Eskitme pudrasını altına sürmemin sebebi rölyef pasta olduğundan, kazıdığımdan beyaz beyaz rölyef pastayı görmek istemiyorum. Kahverengi bir doku, kahverengi bir renk görmek istediğimden ben altına ya kahverengi boya ya da eskitme pudrası atabilirsiniz. Ben kahverengi görüntü istediğim için altına eskitme pudrasından sürdüm budaklara. Şimdi düz beyaza boyuyorum. Daha sonra bir kat daha atacağım. En son kuruduktan sonra kazımaya başlayacağım. Sıra geldi kazımaya. Şöyle bir göster. Böyle bu şekilde kazıyoruz, telliyoruz. Wax sürdüğümüz yerler açılıyor. Şöyle bir tane bulaşık süngeriyle şu şekilde istediğiniz yerleri nasıl görmek istiyorsanız o şekilde açabilirsiniz. Biraz geniş açıdan al. Bu şekilde ne kadar açılmasını istiyorsanız o şekilde açıp bırakıyorsunuz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Açılmasını istediğiniz yerleri wax sürüyorsunuz ve telliyorsunuz. Şöyle yakından da gösteriyorum. Şu şekilde ben bırakacağım şimdi bunu. Bacaklarına geçeceğim. Şöyle retro görünmesini istiyorsanız bu şekilde şu köşelerine, şuralarına hafif çizikler atabilirsiniz. Tabii siz bunu fazla da yapabilirsiniz ama ben şöyle hafif hafif bırakacağım. Tam bir moda konsept havası vermek istiyorum ben bu masaya. Bu şekilde fazla açmadan bırakacağım.
Arkadaşlar masamın verniği bitti. Bakın şöyle parıl parıl oldu. Çok güzel parlıyor. Sır verniğin mucizesi bu. Koruması da çok yüksek sır verniğin. Aynı mutfak kapakları da yaptığım gibi masama da sır vernik attım. Bakın şöyle eskitmelerini yakından göstermek istiyorum. Çok güzel, çok şahane oldu. Şöyle yakından alıyorum üzerine kazıdığım yerlere bakın. Çok doğal, çok natürel oldu. Tam bir retro havası oldu. Bu da konseptteki masaların aynısından yaptım. Şimdi sıra geldi sandalyelere. Sandalyeleri de boyadım. 4 katta kapandı. Koyu kahveden beyaza geçmek birazcık evet zor oluyor. 4 katta kapandı. Multisörfez boya kullandım. Şimdi ben bu sandalyeleri de hafiften bir tellemek istiyorum ki masama ayak uydursunlar. Biraz takım takım olsunlar. Çünkü bembeyaz da çok sırıtır. Beyaz çiğ durdu. Ama şimdi ben onları ufak tefek hareketlerle biraz hareketlendirmek istiyorum. Şimdi şöyle uzaktan alıyorum masamı. Şöyle bir de görün. Bu şekilde ışıkta yansıyor ama şöyle yana geçeyim. Şu şekilde bir cici masa oldu kendisi. Şimdi sıra geldi sandalyelere ufak tefek dokunuşlar yapmaya.